Merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün evdeki malzemeleri kullanarak slime yapacağız. Evet, malzemelerimiz evde bulunabilecek malzemeler. Şampuanımız, saç kremimiz, el kremimiz, suyumuz ve
Simimiz ve tuzumuz.
simimiz ve tuzumuz var. Sim renklendirmek için olacak. Biz de ilk defa yapacağız slime'ımızı bu malzemelerle. Fidan slime yapmak istiyordu. Biz de evdeki malzemeleri kullanarak yapalım dedik. Ne olacak inanın biz de bilmiyoruz şu anda. Evde bu malzemeleri kullanarak slime yapanlar varsa yorumlarımız açık. Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Neler kullanıyorsunuz slime yaparken? Yorumlara yazarak bizimle bilgilerinizi paylaşabilirsiniz. Başlayalım Fiduş'um.
Başlayalım mı? Bir şey sorayım. Bunlar var ya.
Evet.
İlk önce böyle slime'sız, tıraş köpüksüz yapıyoruz.
Evet.
Değişik olsun diye. Sonra tıraş köpüklerle yapacağız.
Evet. Şimdi ne koyalım önce? Şampuanımızı koyalım.
Tamam.
Ben de ekleyeyim mi seninkini?
Olur.
Ah. Heh. Ne kadar koyacağımızı inanın bilmiyorum.
Yani. Tamam, yeter bence.
<laughs> Bence biraz daha.
Tamam.
Tamam.
Yeter.
Şampuanımız normal şampuan arkadaşlar.
Ay.
7, 8. Hadi 10 olsun. Hadi 12 olsun.
Ya.
<laughs> Şampuanımız şöyle kalsın.
Karıştıralım.
Buna birazcık tuz.
Kalsın buradaki lazım olur.
Tuz ekliyoruz arkadaşlar şampuanımızın üzerine toparlaması için.
Ben dökeyim.
Sen de dök tuzunu. Şöyle önünü açalım.
Şöyle. Şurada kalsın şu. Ay, ödüm koptu lan.
Şöyle yapalım. Evet, simimiz de kırmızı renk arkadaşlar. Evet.
Karıştıralım.
Tuz döktün mü Fidan?
Döktüm. Birazcık daha şu şampuandan ben sıkayım.
Ne güzel koktu. Şampuan mı? Tamam, sen sık.
Oy.
Şampuanımız da çok güzel kokuyor. Bakın hemen katılaştı bile. Buna birazcık su ekliyoruz.
Sinekleme daha. <laughs> Ben
Acaba çok mu yapsak slime'ı?
olur.
Biraz daha su ekliyorum.
Oo.
Güzel olursa oynarız.
<laughs>
O zaman biraz daha şampuan eklemem lazım.
Ben ekledim bayağı. Ben biraz da ben koyayım. Hayır, ben suyumu koyamadım ya.
Biraz da tuz ekleyelim. Çok eklemeyelim, tansiyonumuz yükselir arkadaşlar. <laughs> Tuz, fazla tuz sağlığa zararlı.
Evet. Tuzlu yemekler falan yiyin de fazla yemeyin.
Evet, biraz ah, tuz mu?
<laughs>
<laughs> Tuz. Tuzlu slime.
Tamam.
Evet, bildiğiniz slime yapma, evdeki malzemelerle slime yapma yöntemleriniz varsa arkadaşlar yorumlara yazın.
Ay şöyle.
Bizler de bilgilenmiş oluruz. Belki bir sonraki videomuzda sizin yazdığınız malzemelerle bir slime çekeriz. Buna birazcık saç kremi ekleyelim.
Ay bardak elimden gidecek sanki ya. Heyecanlandım.
Çok az. Ha, sen de karıştır, karıştır, karıştır. Benim gibi böyle hızlı hızlı.
Oo, sen çok karıştırdığın için hemen olmuş.
Evet. Şu an şöyle bir görüntü çıktı.
Benimkisi böyle.
Biraz daha akışkan. Aslında buna nişasta da koyabiliriz ya bence. Evet.
O zaman koyalım.
Bence biraz nişasta kaldırır sanki bu. Bir deneyelim önce bakalım. Biraz daha tuz ekleyelim. Fidel'cim sen tuz ekledin mi ona? Çok su koymuşsun sanki.
Ekledim ya.
Şampuanın az olmuş gibi.
Şampuan ekliyorum.
Biraz şampuan ekle.
Güzelsin.
Evet. Evet. Çok az bir nişasta ekleyeceğim ben buna arkadaşlar.
Ben de ekleyeceğim.
Nişasta biraz daha toplar, katılaştırır. Sen ister misin Fidel?
Olur. Bana da koy. Oo.
Seninki çok sulu olmuş Fidel. Niye öyle oldu?
Olmayacak mı slime?
Aa! Toparlandı sanki.
Benimki de. Bak.
Evet, çok ama böyle hızlı hızlı karıştır.
Toparlanıyor.
Evet. Biraz daha ekleyelim.
Bana da koyar mısın?
Şöyle. Şöyle. Sen de mi istedin?
<laughs> Olur.
Bak seninki de toparlandı.
Tamam, birazcık şampuan sıkalım mı?
Bir karıştır bakalım önce.
Bu arkadaşlar çok güzel olacak.
Çok güzel oluyor.
Eğer benim slime'ım güzel olursa
Biraz daha nişasta ekleyelim.
bana
Kimin slime'ı daha güzel olacak? Fidel'in mi benim mi?
isimlerimizi yazın.
Yorumlara yazın arkadaşlar. En çok kimin slime'ını beğendiğinizi yorumlara yazabilirsiniz.
İsmimizi yazın ki anlayalım.
Evet. Çok az el kremi ekleyeceğim.
Bana da ben koyuyorum.
Sana da. Sen mi? Tamam.
Bütün şeyleri ben dökeceğim artık.
Tamam.
Bundan bol sıkalım biraz. Tam yeterli.
Şöyle bir kıvam oldu.
Oo.
Tuz mu eklesem biraz?
Aha. Hop.
Seninki hala katı sanki. Biraz tuz ekleyeyim mi?
Olur. Üf, krem koy.
Sen krem koydun mu? Biraz daha nişasta. Biraz daha, biraz daha diye diye nişastayı <laughs> bitirdik.
Ben de kremayı bitirdim.
İster misin?
Ben kendim.
Daha sime gelmedik. Yani simi kullanmadık da arkadaşlar. Ben şimdi sim eklemek istiyorum biraz.
Ya öyle kötü.
Tamam, ilk önce sen ekle hadi.
Şöyle kırmızı.
Çok güzel arkadaşlar.
Kırmızı.
Çok güzel.
Hoppa.
Hadi ben seni bekliyorum sim için. Beklemem bak.
Tamam. Hemen. Şöyle önümü açayım ya arkadaşlar görmüyor beni. Simimizi şeyini açalım. Şurada altında kapağı var çünkü.
Ben yardım edeyim mi?
Oo.
Ver. <laughs>
Kapatalım. Arkadaşlar. Kıvama gel.
Katılaştı mı iş?
Benimki oldu mu? Şey karamel oldu.
Ne koysak buna acaba ya? Birazcık bulaşık deterjanı koymayı düşünüyorum. Müsaadenizle. Evet arkadaşlar, bulaşık deterjanı aldım. Dur ben tutayım, şu kapağından tutarsan dökülür.
Ben de.
Oradan asılma. Açılır dökülür.
Hoppa. Yeter.
Yeter herhalde, bir bak bakalım.
Ben birazcık tuz ekleyeyim. Abi benimki niye böyle köpük oldu ya?
Yo, toparlanmadı.
Sen karamel oldu, karamel.
Biraz daha.
Hah, oluyor işte.
Oldu mu?
Oldu mesela. Bana bulaşık deterjanı verir misin?
Tabii.
Ben koyamıyorum.
Kaldırmana gerek yok. Şöyle basabilirsin.
Ha, tamam. Tamam, hallediyorum.
Sim alabilir miyim?
Dökelim o zaman artık arkadaşlar. Ay, biliyor musun artık?
Evet, bekliyorum seni.
Az önce duydum. Nasıl açılır?
Bence onun kapağını açtığın an sanki birden dökülecek. Böyle bakayım.
Oldu.
Ha, oluyor.
Tamam.
Dur bakayım. Şöyle. Tamam, şöyle dök.
Çok güzel.
Ama bu olmayacak sanki ya. Ha? Ne yapmak lazım? Ne yapmak lazım?
Bol mu koyuyorsun?
Zevkine göre artık bilemem.
Birazcık da sen koy. Ben karıştırdıktan sonra yine dökerim. Arkadaşlar yılbaşı teması gibi bir şey oldu.
Fidel'cim bütün deterjanları koydun mu? Ne yaptın? Yetmez mi o kadar deterjan?
Tamam yeterli.
Bir karıştır bakalım.
Sonra sığırsa yine koyarım.
Evet, şöyle oluyor arkadaşlar simimiz. Parıl parıl parlıyor.
Bakın benimkine bakın.
Parıl parıl. Yakından görseniz böyle var ya arkadaşlar, harika.
Bakın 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 bakın.
Biraz pul biber gibi göründü sanki.
Birazcık sim alayım ben.
Bu nerede sorun oldu acaba? Şimdi ben elime biraz krem alıp böyle elimde yapmayı düşünüyorum.
Belki daha fazla oldu. Seninki çok az. Niye? Çok mu su koydum acaba?
Seninki de mi sulu?
Evet.
Şöyle koyalım.
Niye su olmasın ki? Ay.
Ay sulu arkadaşlar. Ne, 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 ne.
Annem yapamadı bence. Hadi anne yaparsın.
Ne yapacağımı bilsem yapacağım da. Ha?
Bence bunlar olmayacak. Tıraş köpüğü gerekiyor. Da tıraş köpüğü yok.
Nişasta da koyduk o kadar ya.
Niye olmadı?
Çok güzel kokuyor ama. Ne yapsak ya?
Bir şey, başka bir şeyler mi eklesek?
Bundan bir şey olmaz. Evet, slime şelalesi. <laughs> Fidel'den çok ben eğleniyorum şu anda.
Aa!
Aa, peçete almamız lazım. Peçete alıp geliyorum. Peçete. Gelir misin? Ah, peçete buradaymış. Hemen ben buradayım diyor ve masamıza teşrif ediyor.
Ha, ya ne oldu? Güzel slime'ım masaya gitti ya.
Onu değil de şurayı sil. Ver ben sileyim.
Alın, alın. Ay ya, güzel slime'ım boşa gitti şimdi ya. Ama neyse biraz daha var.
Şu kapağı alalım şuradan.
Allah'tan ki hepsi dökmedi arkadaşlar.
Arkadaşlar gerçekten biz şu an feci bir haldeyiz.
Şok geçiriyorum.
Feci bir haldeyiz.
Ben şok geçiriyorum.
Evet, bu kadar oldu.
Ya benimki de olmadı ya.
Ama kokusu çok güzel sence?
Bilmem.
Hı? Güzel koktu.
Bilmem. Sim eklememiz. Sim.
Arkadaşlar bildiğiniz slime tarifleri varsa lütfen çok rica ediyoruz. Yorumlara yazar mısınız?
Arkadaşlar gelin gelin bakın.
Yani biz yapamadık.
Benim ne ekleme gerekiyor? Nişasta. Şundan ekleyeceğim. Bunun için.
Nişasta.
Hayır. Nişastanın önündeki, evet.
Saç kremi mi?
O. Evet.
Şimdi biz buna şampuan, su, tuz, nişasta, el kremi, saç kremi, bulaşık deterjanı hepsini koyduk ama olmadı. Bildiğiniz bir tarif varsa arkadaşlar çok rica ediyoruz. Yorumlara yazın. Biz de onu bir yapalım. Slime'ımız böyle çat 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 ses. Ah, ses çıktı. Sesi var ama görüntüsü yok.
Bu nasıl? Anne bu nasıl dökülüyor ya?
<laughs>
Nasıl dökülüyor?
Tamam, öyle aç. Sık böyle çevir. Salla biraz. Salla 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 salla. Sık şimdi. Ha, tamam. Tamam, çok olmadı mı?
Ya. Benim slime.
Ben Fidel'den daha çok batmış durumdayım. Normalde o çocuk, onun batması lazım. Ama ben daha kötü bir yerdeyim.
Ay peçete alayım, peçete peçete. Biraz ne ekleyeceğim?
Arkadaşlarımız bizimle bildiklerini paylaşırlarsa onları deneriz, başka tarifler bakarız.
Tıraş köpüğü gibi bir şey koymamız gerekiyor.
Olmadı hazır boraks, onlar o tarz malzemeleri kullanarak slime yaparız. Evet, ne yapalım? Videomuzun sonuna gelelim o zaman. Evet, Fidel hala ürünleri tüketmeye devam ederken ben videomuzu sonlandırıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.